Güçlü sesi ve türkülere kattığı yorumlarıyla çok sevilen Bedia Akartürk, hayata veda eden eşini gözyaşları içinde anlattı.
Çalıştığın yerde, sahnede, her yerde berabersin.
Eşinin ani ölümü sanatçıyı nasıl etkiledi?
Kötü bir şey aklına gelmiyor. Hep güzel günler geliyor aklına.
Zor günlerinde yanında kim vardı?
Uykularımın arasında bağıra bağıra kalkardım.
Ve Bedia Akartürk vasiyetini açıkladı.
Gurbet geziyoruz, dünyanın bin türlü hali var.
Türk halk müziğinin sevilen sesi Bedia Akartürk, eşi Atilla Seller'le yaklaşık 60 sene evvel tanıştı.
60 senesinde tanıştık. Epey bir annemle beraber geziyordum ben konserleri İzmir'de. Ben de geleceğim nereye gidersen birkaç yere dolaşacağız. O zaman sinemalar, yazlık sinemalarda arada filmler gidip geliyordu ya. O arada konser verirdik biz. Ya çıkardık, türkü söylerdik. O makara o tarafa gitti, makara bu tarafa gelecek. <laughs> O buraya geldik, bu oraya giderdik. <laughs> Öyle. Öyle konserler verdik İzmir'de, yazlık sinemalarda tabii açık hava.
Atilla Bey dediğini yaptı ve Bedia Akartürk'ü hiç yalnız bırakmadı.
Öyle giderdik gelirdik. O da dedi ki ben senden beraber gezeceğim. O zaman bagaja gir dedim. <laughs> Öyle güzel günlerimiz oldu.
Bedia Akartürk eşiyle tanıştığı günü dün gibi hatırlıyor.
Annem rahatsızdı. Annem rahatsız olduğunu ben üzülüyordum falan. Niçin üzülüyorsun diye geldi, ilgilendi. Benim bir doktorum var, ona götürelim dedi. Öylelikle konuştuk. Daha da bırakmadı peşimi. O devirde duygular hemen içten gelince saklanmıyordu ya. Saklanmıyordu. İçimizdeyse dışımız oydu yani. Biraz dobra dobra konuşan bir devir o.
Sanatçı Atilla Bey'in evlilik teklifini hiç düşünmeden kabul ediyor.
Bir yerde yemekteydik işte, yemeğe gittik. Dedi ki valla ben seninle evlenmek istiyorum. Mutlaka evleneceğim, seni bırakmam. <laughs> Öyle yani.
Kafaya koymuş.
<laughs> He, kafayı koymuş. Dedim ben de kısmet. Ben de seni çok beğeniyorum. Nasipmiş, evlendik. 3 tane de çocuğu vardı. Onları da büyüttüm. Beraberce büyüttük.
Bedia Akartürk evliliklerinin 20. ve 41. yıllarında yeniden gelinlik giyinerek eşiyle nikah tazelediği günleri anlatırken maziye dalıyor.
Seneye devriyede değişik şeyler yapıyorduk biz. Gelinlik giydim 20. senede, 41. senede günlerimiz oldu. İnsan duygulanıyor. Duygulanıyor, evet. Pek dikkat ederdi seneye devriyelerine. Bak 4 Şubat senin doğum günün, 1 Şubat evlenme günü derdi. Öyle, hadi ikisini bir kutlayalım derdik. Öyle ikisini bir kutlardık. Her sene kutlanırdı.
Bir ömür geçirmek için birbirlerine evet diyen çift tam 47 yıl evli kaldı. 2007 yılında eşi Atilla Bey'in geçirdiği kalp krizi onları ayırdı.
Evlendik. 47 yıl beraber evliliğimiz sürdü. Ondan sonra kaybettim onu. 14. seneye basıyor.
Birbirini çok seven çift 50. evlilik yıl dönümlerinde kutlama yapmak için hayaller de kurdu.
Biz 50. senede gemi kaldıracaktık. Öyle konuştuk. Seneye devriyemizde, evlenme yıl dönümümüzde. Kısmet olmadı.
Aradan geçen yıllar Bedia Akartürk'ün eşine olan özlemini hiç azaltmıyor ve onunla yaptığı son konuşmayı hiç unutamıyor.
Özlüyor musun Bedia abla?
Çok. Çok. Özlemek şöyle dursun, onun yokluğunu çok çok hissediyorum. Hep bu kolumdaydı. Turnelerde, her yerde, konserde hep bu yanımdaydı. Hep buramda. Hep benim bu kolumda. Onun kolundaydım böyle. Hiç bırakmadı beni. 47 yıllık sahnelerde, her yerde dibimdeydi. O turneleri beraber gezdik. Dünyayı beraber gezdik. Her yere. Arkadaş gibiydik yani. Karı koca değil de arkadaş gibiydik. Yıllarca. Hele son hastaydı, bayağı hastaydı. Fethiye'de bir konser vardı, oraya gittik. Neyse ben sahneye çıkacağım, hazırlandım, sazlar oturdu. Çıkacağım. Yürüdüm, bir ayağım böyle bir şey oldu. Bir baktım yanımda elimi tuttu. O son konserimizdi ya. Bir daha konserde beraber olmadık. Döndük. Ben çekimlere gittim. O da koltukta yemiş, kuşlarımın üstünü örtmüş. Her şeyi ayarlamış ve uyumuş. Koltuğun üstünde, ayak ayak üstüne atmış ve uyumuş. Çok enteresan. Allah öyle ani ölümleri kimseye göstermesin. Bana diyordu kaç gün kalacaksın? 8 gün. Ay 8 gün çok diyor. 8 gün çok, içine mi doğdu, ne oldu? 8 gün çok, 8 gün gitme diyor. Ama ne yapayım, böyle sıralandı. Televizyona gideceğim, oraya gideceğim, İstanbul'a geçeceğim, Ankara'ya gideceğim. Öyle konuştuk. Her şeyi hazırlamış, bandı da koymuş, kayıt yapacak. Koltuğun üstüne oturmuş, ayak ayak üstüne atmış.
Yayın başlamadan uyumuş. Yayından evvel var, yayından sonra yok. Telefonda konuştuk. Alıyorum, iyiyim ben falan. O da babalar günüydü o gün. Epey bir konuştuk beraber. Yayından sonra arıyorum, cevap yok. Allah, arıyorum, cevap yok. Ankara'daydım. Yayından sonra yok. Hemen kapıcıya telefon açtım. Git dedim Atilla abine bak ne oldu? Cevap vermiyor, hiç yapmaz böyle bir şey. Ama yıllarca hemen hemen 6-7 yıl hep telefon başındaydım rüyamda. İnsanın beyninde kalıyor. Hep telefon açıyorum, çıkmıyor. Telefon numarasını bulamıyorum. Hep öyle rüyalar gördüm. 10 seneye yakın öyle rüyalar gördüm. Çok kötü bir şey o. O çok kötü bir şey. Arıyorsun çıkmıyor. Biraz önce var, biraz sonra yok. Çok acı bir şey. Çok acıların en büyüğü. İnanın insanın eşini kaybetmesi kadar kötü bir şey yok. Tekrar açtım telefon. Dedim ne oldu? Ne olduysa oldu dedi. Bildiğin gibi değil ablam dedi. Bağırdı, görmüş. Ben orada tabii kaldım. Hiç kendimde değilim, bayılmışım. Oteldeydim zaten. Hemen geldiler. Doktor getirdiler. Ah, çok zor. Eşi kaybetmek kadar zor bir şey yok. Düşünsene, 47 yıl yanında yatıyor. Çalıştığın yerde, sahnede, her yerde berabersin. Ne kadar zor bir şey.
Bedia Akartürk eşini kaybettikten sonra onu sık sık rüyalarında görüyor.
Her gece, her gece beraberiz. Çok nadir atlıyor. Öldüğü zaman diyorsun ki, aa, hiçbir zaman kötü bir şey olmadı diyorsun. Hiç kötü bir şey aklına gelmiyor. Hep güzel günler geliyor aklına. Bir sene gözümün yaşı hiç durmadı. Şaşkın, şaşkın oldum, şaşkın. Sudan çıkmış balık gibi böyle. Çırpınan bir insan oldum. Uykularımın arasında bağıra bağıra kalkardım. Acısı öyle böyle değil. Yürekten iş çıkmıyor.
Eşinin vefatından sonra işine sarılan Bedia Akartürk'ün en büyük destekçisi kızı oluyor.
Kızım vardı yanımda, çok destek oldu. İşim vardı. İşimiz gücümüz vardı. Çıkıyorsun.
Çok, çok zor günler geçirdim. Sahnede okurken hep türküler onunla beraberdi. Bütün türküleri beraber ben okudum, o dinlerdi. Türküler hep onu anlatıyor. İnsan unutamıyor, unutamıyor. Belalımı çok severdi o. Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Prangalarca boynuma taktım sensin. Dağ gölleri gibi gibi hasret çektiğim her gece uyku diye yattım sensin. Yanarım yanarım tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım yanarım tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Of belalım.
Bedia Akartürk gözünden sakındığı eşine kavuşacağı günü bekliyor.
Telli durnam haber götür sevdiğimin diyarından. Üzülmesin, ağlamasın, bir gün gelirim yanına cananım oy oy. Üzülmesin, ağlamasın, bir gün gelirim yanına cananım oy oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına cananım oy oy. Nasıl olsa gideceğiz. Üzülmesin, nasıl olsa bir gün giderim yanına.
Bedia Akartürk ayrıca sevdiklerine vasiyetini de bırakıyor.
Gurbet geziyoruz, dünyanın bin türlü hali var. Mutlaka eşimi yanına getirin diye vasiyet ettim. Üzülmesin, ağlamasın, bir gün gelirim yanına cananım oy oy.